Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve gerçekten çok heyecanlı olduğum bir simülatör oyunuyla, aylardır beklediğim ama sizin bilmediğiniz bir simülatör oyunuyla karşınızdayım dostlar. Karşınızda GYM Simülatör dostlar, bildiğiniz bodybuilding işletmesi sahibi oluyoruz dostlar. Bildiğiniz McFit oluyoruz arası satayım.
Allah Allah.
Fitness salonumuz oluyor dostlar ve bu simülatör tarihinde bir ilk diyebilirim. Gerçekten çok yaratıcı bir fikir. Fitness salonu sahibi oluyoruz dostlar ve bu oyunun yapımcıları bilin bakalım kim ve ben neden heyecanlıyım. Car for Sale'i yapan Türk yapımcılar dostlar. Bunu yaklaşık 3-4 ay önce bize söylemişlerdi ve bize çok heyecan vermişti bu. Oyun açılır açılmaz erken erişim kodu vereceklerini söylemişlerdi ve sözlerini tuttular ve ben çok heyecanlandım dostlar gerçekten. Şu anda çok aşırı erken erişim, yani ilk giren falan olabiliriz. O yüzden dostlar kısa sürecek oyun. Çünkü demo denilen versiyonu olmuş olacak ama birkaç gün içerisinde erken erişimden oyunun tam sürümüne de erişim hakkı verecekler. Başlamadan önce dostlar lütfen birer like atmayı unutmayın. Bu tarz simülatör oyunlarını çok sevdiğinizi biliyorum. Ama bu tarz simülatör oyunlarına da gerçekten kanalda bomba like geliyor. Lütfen buna da birer like atmayı unutmayın. Çünkü bildiğiniz gibi bu like'lar bana büyük bir destek olarak geri dönüyor dostlar. Bunu hatırlatmış olayım. Ayrıca dün akşam 4 saatlik GTA yayını açtım dostlar. Bakın orada videolar bölümünde 15. bölüm diye. Yayın bile atsam bölüm numarasını koyuyorum ki dostlar kafanız karışmasın diye. Bilginiz olsun. Dilerseniz bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. O oldukça uzun zaten dostlar. Sara sara dilediğiniz yerinden izlersiniz. 4 saatlik bir yer. Çok eğlenceli kısımları da var. Bilginiz olsun ve heyecanlı kısımları da var. Artık buna başlayalım abicim. Yeni oyun dedik. Bismillah diyoruz abi. Direkt burada mı? Evet, ilk spor salonunu satın al diyor. Şimdi arkadaşlar bizim efendim merhabalar merhabalar. Bizim dostlar 15.000 dediği şey ne? GM 15.000. Orada XP görüyorum, level görüyorum. İlk spor salonunuzu satın alın. İsim ve logo ayarla, camdaki kağıtları temizle, spor salondaki çöpleri topla, zemindeki ayak izlerini temizle. Tamam. Oyunun bana verdiği görevleri yapmadan önce dostlar şöyle bir şehri gezmek istiyorum. Evet, gözleri aşırı... Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Puh! Lan cin misin peri misin o ne ya? Bismillah da please your at... Aa bak buraya reklam verin lütfen diyor. Buraya reklam verin lütfen diyor. Oraya demek ki spor salonumuzun reklamını yapabileceğiz. Haritayı arkadaşlar öncelikle ben bir gezmek istiyorum, tamam mı? Hiçbir işlem yapmadan önce gayet aydınlık güzel bir haritamız var. Bakın burada mesela bir girilebilen dükkan var. Demek ki buranın bir olayı olacak değil mi? Hemen bu tarafa baktığımızda buraya giriliyor. Bak buraya girilmiyor. Burada da yine reklam vermemiz için bir şey var. Bakın burada, aha da burada bir halk parkı ablacığım.
Ablacım yani eteğiniz öyle oturulur mu o eteğinde? Bir kapat yani ablacım Allah. Burada arkadaşlar büyük ihtimalle yeni antrenmanlar falan yapılacak yerler var. Yani spor salonundan çıkışta burada bir şeyler yapabilir belki müşterilerimiz, bilmiyorum. Bayağı dostlar o spor salonunu alacağız ve orada misafirlerimiz olacak. Burada bir tenis mi la? Ayak tenisi mi la bu? Ne bu? Ayak tenisine benzettim ben. Ayak tenisi şeyi var gibi. Ama ayak tenisi için de fazla düşük gibi aslında biraz ama şey. Buralara giriliyor mu? Buraya girilmiyor. Burada ne var? Buralar hep tabi değişecek ve geçecektir dostlar. Boks kulübü. Oha, seviye 7'de. Seviye 7 olursa arkadaşlar bakın yukarıda XP ve sağ yukarıda level 1 diyor. Boks kulübü açılıyormuş. Oha, büyük ihtimalle bahis falan muhabbetleri de dönüyordur ha. Burada bir tane sosislici abi var. Evet burada girilebilen bir market var. Burası büyük ihtimal bizim için. Protein bar var mı abi? Proteinli süt ve protein bar var mı? Ya da şey, gainer'lar mainer'lar var mı? Bak o yoksa büyük eksik ya. Bak buradan direkt önermiş olayım. Carrefour Sale'e de başta çok şey öneriyordum. Büyük ihtimalle izliyorsunuzdur abi. Sevgili yapımcı abilerimize sesleniyorum buradan. RedX Games. Bak şey, Gainer muhabbeti olabilir. Hatta biz Gainer'ları... Aa, Gainer'ları biz toptan alalım. Müşterilere satalım. Karbonhidrat tozu, efendim söyleyeyim protein tozu. Ne bileyim belki iğne falan da olabilir. Belki de vardır. Ben niye bilmeden konuşuyorum şu ya? Belki de vardır değil mi yani? Ben niye yokmuş gibi konuştum? Buralarda başka... Haritayı şu anda açamadım. Hangi tuş olduğunu bilmiyorum. Buraları... Aa bak burada büyük ihtimalle buraya da bir internet kafe gibi falan. Bak reserved diyor. <laughs> Reversed'miş pardon. <laughs> Rezerv, bir an rezerve sandım burayı. Ne alakası? Hot drinks, good food, hot drinks. Sıcak, sıcak içecekler, iyi yiyecekler. <laughs> Benim İngilizce biraz üst seviye arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani benim İngilizce çok üst seviyelerde. A27 seviyesinde dostlar benim İngilizce. Biz zaten benim sürekli izleyicilerim biliyordur bunu. Aa burada da bir basket sahası var. Evet, sporla ilgili her şey var dostlar. Bak gerçekten çok farklı bir simülatör gibi görünüyor. Aha, for sale second GYM. Aha bak, aa bir dakika. İkinci spor salonu diyor lan buraya da. 8 seviyede açılacak diyor. Tamam biz ilkini bir satın alalım. Oo, ne yazalım buraya? Vural G. Vural Spor Salonu. Vural Spor Salonu yazdım arkadaşlar. Ben öyle biraz Türkçe ile konuşmayı seviyorum. <laughs> Türkçe ile konuşacağım. Aha, bu renk iyi mi? Oo! Böyle bir poz. Nasıl bir poz olsa ya acaba? Oy bak var ya. Oo! Bir dakika arkadaşlar, moda girmem lazım.
Şantiyeden hiçbir farkın yok. İnşa oluyorsun.
Aa bu la bu spor salonundaki kaldırılabilir bench gibi kullanabilirim lan ben bu sandalyeyi. Bakın yeni fark ediyorum arkadaşlar, bir simülatör oyun nelere bedel. Bakın bakın. Şu an üst göğüs çalışıyorum mesela. Şu an üst göğüs çalışıyorum. Eğer tam yatırırsam direkt bench press çalışabilirim. Bakın direkt bench press çalışıyorum.
Sandalyemin şeyleri, <laughs> sandalyemin olumlu yönlerini buldum arkadaşlar bu oyun sayesinde ya. Bu oyun insanı spora yönlendiriyor. <laughs> Bu oyun insanı spora yönlendiriyor ya. Spora yönlendim şu an. Şu an spora yönlendim, o yüzden başka hiçbir şeye fokus atamıyorum. Şu an yönlenmiş bir haldeyim. Yönlendirildim. Spora başlayacağım. <laughs> Berkay, bu dumbbellları sen istiyordun ya, o iptal ha kardeşim, haberin olsun.
Hay ananın.
Çünkü niye ben spora yönlendim şu anda? Her zaman da spor salonuna inemeyeceğim için. Bak nefes nefese kaldım. Evimde çalışacağım Berkay yani, anladın mı kardeşim?
Ya hadi sevgili kardeşim.
Ay. Çok yoruldum arkadaşlar. Tamam, şu anda bu iyi. Bu iyi. Bunu başka ne yapabilirim? Ha, şöyle aç iyice. Şunu en büyük olsun. Bunu şöyle biraz kıs. Tamam. Akşam oldu bu arada ben spor salonu açana kadar. Ha tamam, tekrar sabah mı oldu? Ne oldu lan? Tamam. Oy arkadaşlar. Dehşetül vahşet olmadı mı? Yemin ederim çok iyi olmadı mı? Camdaki kağıtları temizle. Oy. Oy. Aman aman aman. Oyun dostlar Steam'de tam çıkış yaptığında ben size haber veririm tabi. İnşallah bu Steam dolar kuruna geçiyormuş ya, Allah kahretsin o Steam'i. İnşallah o çıkmadan çıkar da. Çünkü dolarlı oldum, bize her halükarda pahalı gelecek. Çöplerimizi temizleyelim. Yani var ya, yalnız nasıl sabah olacak? Nasıl sabah olacak dostlar? Vallahi şu an çok nefes nefese kaldım dostlar. Sırf var ya bu şey yüzünden. Spora yönlendiğim için. Şu anda bakın nasıl nefes nefeseyim, farkında mısınız? Abicim masanın üstüne niye <laughs> çöp koydunuz ya? Bu ne? Ha tabi burası pis kokuyor arkadaşlar, değil mi tabi? Tabii ki arkadaşlar burası pis pis kokuyordur büyük ihtimal. Ve bu yüzden evet öyle olacak. Çöpleri topladım. Daha ne yapacağım? Bunları. Aha evet, paspas. Paspasımız varmış arkadaşlar. Hop şöyle. Aa daha var ya. Bir şey fark ettiniz mi? Spor salonunda daha eşyalar bile yok. Yani biz onları da satın alacağız.
Yok ya.
Ama GM denilen benim param mı? Benim param o galiba. Camlardaki... Tamam bir dakika. Şunu kaldır. Bunu kaldır. Oğlum ne kadar çöp çıktı ya. Ya ne kadar çöp çıktı be kardeşim be. Yeter artık ya. Sabahtan akşama kadar temizlik yaptırıyorsunuz adama be. Tamam başka ne diyor? Camlardaki... Lan kaç tane kağıt var bu camda? Camlardaki kağıtlar. Aa bu tarafta da var. Bak bak bak. 37 tane iş çıkarttılar başımıza, görüyor musun? 37 ama var ya, simülatör oyunlarının bu başlangıcı zaten sarmıyor böyle o keyifli keyifli. Dükkanını açıp böyle güzel güzel işlemler yapıyorsun. Bu gerçekten bayağı sarıyor bence dostlar. Daha ne kadar temizleyeceğim? Heh, şunu da alalım. Evet son çöpümüzde dostlar. Çöp kutusunu attık. Tamam şu anda hazırım. İlk ekipmanlarını satın al. Aha bak. Ne diyor? En az 2 ekipman satın al. Soyunma odası sekmesinden 4 giyinme kabini satın al. Ekstralar sekmesinden çöp kovası satın al. Yalnız var ya arkadaşlar 2 spor yaptım. Kendimi iyi hissediyorum ha şu an.
Bak vallahi spora yönlendim. Bak Allah için şu an trollemiyorum ha. Şu an bu hissiyatı özlediğimi fark ettim. Eskiden yapıyordum dostlar. 2-3 yıl yaptım. Ben çok zayıftım aslında. Bak şöyle söyleyeyim size. Benim yaş 19 iken dostlar kilom 50 idi. İnanabiliyor musunuz? Kilom 50 idi bak, 50 idi. Yani bayağı erkek çocuğuydum ama kız kilosundayım yani. Ve bunu şeyle, sporla yendim. Bayağı karbonhidrat tozu falan. O yüzden şu anda bir spora yöneldim ya tekrardan. Vallahi bir içimde bir heyecan oldu bu oyun sayesinde. Evet şimdi geldik. En az 2 ekipman satın al. Soyunma odası sekmesinden 4 giyinme kabini satın al. Mağaza. Oo, bu ne? Lan bu ne lan? Buradaki para birimi GM dostlar. Onu anlamış olduk. Buradaki para birimi GM. Buradan en az 4 tane giyinme kabini satın almak zorundayız zaten. Oyunun dediğini yapıyorum. Dördüncüyü de satın aldım ama şu anda bu sepetime falan gitmiş olmalı belki de. Abi bench press var, dumbbell standı var, lat pull down var, bisiklet var, koşu bandı var, yoga matı var, dumbbell şeyleri var. Row makinesi var böyle çekmeli kanat için. Kanat çalışmak için. Bakın sıradan hepsinin niye yaradığını söyleyeyim mi dostlar? Bench press. Göğüs için kardeşim. Göğüsleri dik tutar. <laughs> Göğüsleri büyütür. Dumbbell stand her şey yapabilirsin. Lat push down. Lat pull down. Sırt ve kanatlar için. Sırt ve kanatlar için. Ayrıca bunu göğüse de çekip üst göğüs de içinde çalışılabilir. Bisikleti zaten biliyorsunuz. Koşu bantını biliyorsunuz. Yoga matını biliyorsunuz. Bu yine kanat için dostlar şöyle. Buralar zaten biliyorsunuz. Bu yine aynı alet, farklı ne var? Oo! Bu arka kol, bak şu çok işlevli arkadaşlar. Şu var ya şu. Bununla arka kol çalışırsın şöyle. Şöyle aşağı indirip o şeyi ön kol çalışırsın. İkisini yandan tutup göğüs sıkıştırma yapabilirsin. Her şeyi yapabilirsin. Yine bu bakın aynı şeyin gelişmiş aleti falan. Abi çok iyi lan. Tamam şimdi benim sepetim nerede? Sepetim. Sepetim. Direkt aldım mı lan direkt? Spor salonunu kapat mı? Lan niye kapatıyorum? Ha, yatma saatimiz geldi arkadaşlar, bekleyin. Daha görevleri yapamadık. Ama bir yatalım bak, demek ki evimiz de arkanı. Eve gidip Aa, oğlum evimiz çok, oha, çok var ya, kuytu köşe sokakta evimiz. Tamam. Aa bak büyük ihtimalle buralarda geçecek tabi. Sabah 8'de uyanıyoruz. Vallahi arkadaşlar oyun muhteşem görünüyor açıkçası ilk izlenim olarak. Şöyle tekrardan bir spor salonuna gidelim. Şu anlık kısa şeyde bile çok fazla eğlenerek oynadım gerçekten. Hani harbiden çıkışta bu arada spor salonuna inesim var. Harbiden inesim var. Niye bilmiyorum. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bana para verseler böyle reklam <laughs> yaptıramazlar. <laughs> Bak vallahi bak ben <laughs> paralı işbirliği yaptığım zaman <laughs> bu kadar güzel anlatmıyorum bak, yemin ediyorum arkadaşlar size. Oğlum ben senin dediklerini yapmadım. Görevlerim nereye gitti? La görevlerim nereye gitti? La oyun görevlerimi yapmadım. Görevlerim bug'a girdi arkadaşlar. Aa görevlerim bug'a girdi. Hemen çözüyorum. Evet 30 saat 30 saat boş boş gezdiğimiz için dostlar çok hızlı yeniden başladım. Ve sizleri sıkmayacak şekilde dostlar çok hızlı yaptığım şeyleri yapıyorum. Zaten hiçbir şey yapmamıştık. Etrafı gezmiştik. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Adeta bir sporcu gibi. Hadi. Bas oğlum bas. Bas. Bas oğlum bas bas.
6. Aa, pardon, bu klimaymış galiba. Hadi klimayı da kaldırıyorum. 6. 7. Evet, bunlar ne lan? Oha, bunları ekiyoruz mu? Ne yapıyoruz? Neyse tamam, boş ver onu. Çık abicim, çık abicim. Tamam, sıkılabileceğiniz her şey dostlar hızlıca ben yaptım. Sadece bir paspas kaldı. Ondan sonra zaten az önce bıraktığımız şey yerine geri döneceğiz. Bak az önce bizi nerede bıraktı bu? Az önceki görev listesi bak geri, gördünüz mü? Döndük bile. Yani neden? Hiç beklemek ve uğraşmak yerine ben hemen olması gerekeni yaptım. Soyunma odası sekmesinden 4 tane giyinme. 4 tane giyinme. 1, 2, 3, 4. Tamam. Ekstralar sekmesinden çöp kovası satın al. 1, 2. Spor salonu ekipman yerleştir. Tab tuşuna basıp inşa aracını seçin. Ha bir dakika. Tab tuşuna inşa aracını seçin. Soyunma odası. Ha. Bir dakika, o zaman 4 tane aldık. 2 tane kadınlara soyunma odası koyacağız. Şöyle girişi buradaysa dostlar. Kadın ve erkek ayrı yerleri var bildiğiniz gibi. Şöyle yan yana koyacağım ki yerden tasarruf. 2 tane de erkeklere koyacağım. Bakın burası hanımefendilerin yeri. Burası da beyefendilerin yerine abi spor salonumuzda. Bu arada oyunla ilgili fikirlerinizi ve düşüncelerinizi lütfen yorumlara yazın dostlar. Hem yapımcılar okur hem ben okurum. Ben zaten sürekli okuyup sizin dediklerinize uyuyorum bildiğiniz gibi. Ama yapımcılar için de Türk oyunu sonuçta. Geliştirilebilmeleri için oyunu daha fazla iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hemen buradan çöp kutularımı da yerleştireyim. Şöyle dostlar bir tanesini bu köşeye koyalım. Bir tanesini de şöyle şu köşeye koyalım. Erkek soyunma odasına çöp... Oo, soyunma odasına mı yerleştirmemi istiyordun sen dostum onu? Lan kadınlarınkine niye yerleştir demiyorsun? Erkekler pis mi demek oluyor bu? Erkekler pis mi demek oluyor bu? En az 2 tane ekipman satın al. 5800 GM'miz var ama. Abi biz nasıl para kazanacağız da böyle? Ha, 5800 GM gayet yeterliymiş. Ben bunları 1000 falan zannediyordum fiyatlarını. O zaman ben hemen bir tane bench press alıyorum. Bir tane dumbbell şey alıyorum. Bir tane sırta çekiş alıyorum. Bir tane koşu bandı alıyorum. Kadınlar için yoga matı alıyorum. Bir tane bisiklet. Kaç para yapıyor burası böyle? 2000 dolarım kaldı hala. İlk üyelerimi beklemeden önce tabii ki de ben bunları yerleştireceğim dostum. Bench press nerede olsun dostum? Aa merhaba efendim, merhaba. İlk üyelerimiz geliyor arkadaşlar. Bir dakika, bunlar cam kenarında olmamalı mantıken. Bak cam kenarında olacakları ben size söyleyeyim. Her spor salonunda aynıdır, değişmez. Cam kenarına hep böyle koşu bantlarını falan koyarlar. Bunun sebebini hep merak etmişimdir ama bilmiyorum. O yüzden bisiklet de bunun yanında olmalı. Ama çok yan yana koyduk sanki. Biraz şöyle değiştir. Büyük ihtimalle Berkay da bu arada bu oyunu çok beğenecektir. Çünkü o da çok sporu çok seviyor. Çok sporu yapıyor sürekli.
Eyvallah abi.
Sporcu birisi. Sporcu bir insan yani, anlatabiliyor muyum? Anladın mı? Şimdi bunu böyle yaptık. Evet. Şimdi buradan şunu sırta çekiş arkadaşlar. Efendim hoş geldiniz. Ne kadar çok sıra oldu müşteriler.
Abicim merhabalar, buyurun buyurun. Efendim tabii ki hemen kaydınızı alayım. Standart üyeliğe kaydı almak istiyorum. There is my ID. Tamam efendim, hemen standart üyelikten. Bakın arkadaşlar 3 tane üyelik sınıfı var. Düşük sınıf üyelik ödemesi aylık 250 dolar. Standart sınıf aylık 400 dolar. VIP alırsa aylık 600. Fakat bunların farklarını ben de bilmiyorum. Hasnim Bush, evet standarttan buyurun efendim. Kaydınızı yaptım. Çok teşekkür ediyorum. Ne zaman isterseniz çalışmaya bekleriz. Efendim merhabalar. Düşük sınıftan tabii ki hemen kaydedelim. Kimliğinizi aldık. Hemen buyurun. Merhabalar beyefendi, merhaba. Hoş geldiniz. Standart üyelikten. Ulan birinizde Alper Simpson. Alper birinizde VIP üye olun ya kardeşim. Tamam, hemen soyunma odasına mı gittiniz siz? Oo, soyunun bakayım. Beyler soyunun bakalım. Oğlum bizden mi gocunuyorsun la? <laughs> Oğlum bu nasıl bir spor üstü kıyafeti? La soyunun la, bizden mi gocunuyorsunuz la? Dur bakayım bir dakika. Şu kadınlar için şu matı da. Kadınların matı. Şöyle koyalım. Kadınların matı abi. Bench press. Bench press'imiz dostlar burada olsun şöyle. Evet, bench press'imiz burada. Aa, bu oyun çok keyifli olacak bak. Size yemin ediyorum ki bu oyun çok keyifli olacak ya. Gerçekten çok... Aa, ilk defa bir hanımefendiyi kaydedeceğiz. Hanımefendi hoş geldiniz, merhaba. Standart üyelikten Anna Hanım. Tabii ki hemen üyeliğinizi yaptım. Buyurun. Güvenli bir şekilde orada dilediğiniz gibi gidip üstünüzü değiştirebilirsiniz. Her zaman bu arada bir ihtiyacınız olursa bir sorunuz, lütfen bana seslenmekten çekinmeyin. Hoşçakalın efendim, sağ olun. Oha arkadaşlar. <laughs> Oha çok iyi lan. Dur dışarıdan görüntü alabilir miyim? Arkadaşlar çok iyi spor salonumuz şu an. Yemin ederim muhteşem. Bakın arkadaşlar burada da bench press yapıyor abi. Bir de şöyle bir şey, mesela üyelerimiz günden güne onların vücutlarındaki gelişimi falan görsek harika olmaz mı sizce de? Kral ne bağırıyorsun lan? Ne yaptın lan? Sıçtın mı lan? Aa, bu kadar bağırırsan sıçarsın tabi. Sıçtı. Lan niye o kadar zorlarsan alttan gönderirsin. Gönderdi alttan. Al işte. Puh. Buyurun efendim, buyurun buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Hello. Standart üyelik. Jared. Evet buyurun beyefendi. Aa, benim hemen yeni eşyalar almam lazım bu spor salonuna. Hadi. Aa, ikinci hanımefendi. Buyurun hanımefendi. Ebi Hanım. Standart üyelikten hemen kaydınızı aldım. Ben hemen yeni eşyalar almalıyım spor salonumuza. Ne yok bizde? Bir tane daha bence bisiklet alalım biz. Şöyle hatta 2 yapalım, bisikleti 3 yapalım hatta. Çekme aleti alamıyoruz, çok pahalı. Bir tane daha bench ekleyelim. Bir tane dumbbell yerine gerek yok. Bir tane daha mat ekleyebiliriz böyle. Evet, şu anlık bunları yapabiliriz. Hanımefendi merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Vallahi bayağı çalışmışsınız siz. No. Aa, abicim aldığımız eşyaları yerine koyalım. Ablacım sen de mi sıçtın lan?
Oğlum herkes niye sıçıyor lan? Abicim bak. Ağırlıkları yerinize koyacaksınız kardeşim. Ağırlıkları buraya tabela asamıyor muyum? Aldığınız ağırlıkları yerinize koyun ya. Allah Allah ya. Abicim oraya yalnız yeni şey koyacağım da ben. Şöyle yeni koşu bandı koyacağım. Sen oradan çıktığında dur yapayım. Sen oradan çıktığında yapayım, tamam. Şimdi buradan yeni şey matımız var. Aslında burayı farklı bir... Şimdi bir dakika dur. Şöyle tamam mı? Sen gel kanka buraya. Şu matları şöyle koyalım abi biz, tamam mı? Şimdilik böyle koyalım dostlar, tamam mı? Müşteriler bir an önce yapabilsin diye. Aa, iki tane hanımefendi, merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Bir de kusura bakmayın yani işte. <coughs> Ya <laughs> kardeşim ben tütün içiyorum. Standart tabii, buyurun buyurun Mabel Hanım, tabii ki buyurun. Bir tane de VIP üyemiz olsa da ne olduğunu görsek. Hanımefendi merhaba, hoş geldiniz. Standart üyelik Maggie Hanım, tabii buyurun, hemen yaptım üyeliğinizi. Geçip başlayabilirsiniz, hemen soyunun lütfen. Hemen soyunun ve başlayın, tamam mı? Şimdi buradan bir tane daha koşu bandı. Bir dakika dur. Şunu bir çek. Sen bir gel abicim. Buradan bir tane daha koşu bandını koyduk. Arkadaşlar eğer ki derseniz ki bu oyun çok güzel, devamı gelsin. Bakın like sayısından bunu görmek istiyorum, tamam mı? Lütfen ona göre, çünkü şu anda aktif çok seri var dostlar. Ve benim bunu biliyor olmam lazım, anlatabiliyor muyum? Yani bu adamlar, bu insanlar, sevgili izleyicilerimizin bu oyunu beğendiklerini anlamam lazım. O yüzden like'lar önemli. Tekrardan hatırlatayım. Bu ekipman niye böyle kaldı bilmiyorum. Ha, hanımefendi koşuyor vallahi. Bakın şuradan. Evet, spor salonumuzun reklamı amaçlı dostlar, sürekli görseller almaya çalışıyorum şöyle dış taraftan. Oo, hanımefendiler koşuyor vallahi. Vallahi hanımefendiler koşuyor. Tamir aracı, el boya aracı falan var burada. Ben hemen bir paspas da atabilirim aslında şöyle. Efendim hemen kaydınızı alacağım. Bir dakika, dükkanımız çok kirlendi. Hemen kaydınızı alacağım. Buyurun hanımefendi, buyurun. Standart üyelik hemen buyurun, tabii ki yapalım. Hemen tabii ki buyurun. Şöyle ben, siz bayağı kokmuşsunuz. Bayağı kokmuşsunuz. Şöyle şuralara. Öf! Lan ne attınız buraya? Lan üstünüzü başınızı demiyor muyum 30 kere şey atmayın diye ya? Arkadaşlar. Kadınların yerine girsem ayıp olur değil mi? Tamam, dükkanı kapatınca kadınların yerini kokuturuz. Dur şuradan kokut. Tamam evet. Şöyle. Oh, bütün dükkanı kokuttuk. Lan sporcu Berkay, bu videoyu en iyi başlığı sen atarsın ha sporcu Berkay. Düşün, ayarla.
Yok.
Aha bak aleti bak ne yapmışlar. Abicim bu alet böyle mi bırakılır? Bu alet böyle mi bırakılır be abicim? Yapmayın bunu, sinirleniyorum. Ablacım siz çok fena kokutmuşsunuz. Şunu şuradan silelim. Heh. Vallahi arkadaşlar spora yönlendiren müthiş bir fikir bence. Böyle bir fikir çıksa çıksa bizim Türklerden çıkardı abicim. O yüzden var ya gurur duyuyorum şu anda. Türk oyunu olduğu için gurur duyuyorum. Bak onca simülatör oynuyoruz. Bir ton yapımcılar var falan, yabancı yabancı. Bu zamana kadar sayılı simülatöre bayılmışımdır. Zaten onların birisi yine bu yapımcıların oyunu. Bu da yine aynı yapımcıların oyunu dostlar. Gerçekten muhteşem. Ablacım kaç basıyorsun sen böyle ya? Vallahi maşallah abla ne basıyor böyle? Duş yok. Duş bizde değil mi? Bizde galiba duş olmadığı için mi herkes kokuyor?
Bizde duş olmadığı için herkes kokuyor galiba, büyük ihtimalle söyleyeyim de onu. Duş kabini. Aa, 4 seviye olmamız gerekiyor duş kabini için. 4 seviye istiyor dostlar. Giyinme kabinimiz var. Kilitli dolaba bence şu anlık gerek yok. Oturma yerine ben gerek olmadığını düşünüyorum. Dekorasyonla... Oo, never stop until you win. Pes etmezsen, durmazsan kazanırsın. The only bad workout is one you didn't do. Ne oluyor lan? Niye eve gitmemi istiyorsun? Ha, kapatma saatimiz geldi. Saat 21'de kapatıyoruz, anladım. Dur, gitmeden önce ben şuradan bir şeyler bakacağım. Arkadaşlar tasarımlar falan harika değil mi? Aa, bak. Döşeme taşlarını değiştir abicim. Boya. Aa, içeriği bir boyasak mı acaba? Ya da çok mu erken şu an boya için? Çok erken, boş ver ya. Otomat ekleyebiliyoruz tabi. Abi bak şu anda şey göremedim mesela. İşte ne derler ona? Protein tozu, efendim mesela karbonhidrat tozu. Biz alalım, toptan alalım, müşteriye satalım. Karla. Bunu zaten spor salonları yaptığı için bence çok uygun bir şey bu oyuna yani bana kalırsa. Ve çalışan da koyabiliyormuşuz. Bak onu da yeni gördüm az önce. Şimdi bu ne oluyor kanka? Aa, seviye 3. Bakın burada bir şey açıldı. Aa. Lan burası ne? Dur şu anda kapatamam dostum spor salonunu ya. Bir şey yapıyorum, görmüyor musun? Şöyle. Bunları kıralım. Aa! Lan! Lan manyak mısın oğlum sen? Evet. Fareler çıktı. İyi. Korktum ya. Vallahi korktum arkadaşlar ya. Neyse ki çok sportif olduğum için. Aa bakın. Bakın buraya. Oha, 3000 vitamin bar. Burada tabii yapıp yapıp satıyoruz. Varmış lan o zaten. Zaten varmış dostum. Orada yapıp yapıp satıyoruz. Ya vitamin bardan arkadaşlar protein tozlarını falan filan. Anladınız mı? Yapıyoruz ama yani şey, aynı şey aslında. Benim dediğim de aynı şey. Yani burada aslında daha çok para kitlenir yani. Bu şekilde daha çok müşteriye daha çok para kitleme sistemi bu. Onu söyleyeyim, vitamin bar muhabbeti. Bizim salonlarda da oluyordu. Ben çok çok farklı sayıda çok fazla spor salonuna gittim. Bir tanesinde, hatta bir tanesinin sahipleri Arap'tı dostlar. Onlarda bu vardı. Çok fena karışımlar yapıyorlardı var ya. Dur. Şunları evet şöyle attık. Evet şimdi bunlar mesela bak bu 3000, burası ne? Ha, komple 3000 burası, anladım. Şu anda paramız yok maalesef. Şimdi ben bir şey aldım demin. Ha şu. Şu nereye abi? Oluyor mu şu an bu? Ha önce seçeceğiz, anladım. Bak şimdi bak. Bakın şimdi yapacağım bak. Bakın şöyle. Oo, bunun da kolayını yapmışlar lan. Oha çok istiyor ama. Tamam neyse ya, şimdilik kalsın. Hadi gidelim yatalım abi. İlk günü bence güzel kapattık arkadaşlar. İkinci gün güzel güzel işlerimiz olur umarım. Ümit ediyorum ki dostlar ikinci gün yani çok güzel para kazanacağız gibi geliyor bana. Bak burada da bak dışı. Oğlum biz niye böyle bir ara sokakta kalıyoruz ya? Aa pub var lan. Ha çok iyi. Bak pub olması güzel. Aa langırt var lan.
Ana! Merhabalar hanımefendiler, ben spor salonum var ileride. Beklerim her zaman. Ne zaman gelmek istersiniz. Bekleriz yani tabii ki de. Ağırlamak isteriz sizi. Bak Car for Sale'in reklamı dönüyor burada. <laughs> Abicim birisi bana şu yani şu şeyden, bu havadan versin ya. Ya yeni yaptım oyunu, eski yaptığım oyunun tanıtım videosunu koyuyorum. Bilardo var, dart var. Bayağı bir şey var. Pub'daki o loş ortamı da güzel yapmışlar. Bakın boks kulübü de burada dostlar, gördünüz mü? Onu da demek ki sonra yapacağız. 8 seviye diyordu zaten. Şöyle hemen evimize... Lan evimiz ne? Hangisi? Evimize girelim. Yatalım abicim. Merhaba değerli oyuncumuz. Umarız oyunun demosunu keyifle deneyimlemişsinizdir. Demo süresi sona ermiştir ve tam sürümü deneyimlemek için oyunumuzu satın almayı düşünebilirsiniz. Tam sürümde daha fazla oynanış mekaniği, spor salonu geliştirmeleri ve müsabakalar sizi bekliyor. Ayrıca çok yakında tam sürüme çevrim içi oyun deneyimi ekleyeceğiz. Çevrim içi mi? Eğer demo sürümde herhangi bir hatayla karşılaştıysanız veya oyuna eklenmesi istediğiniz bir özellik var ise lütfen aşağıdaki butona tıklayarak bize fikirlerinizi bildirin. Abi ben ilk oyunda bu arada ya yemin ederim size Car for Sale'in ilk oyununda da, ilk demosunu oynadığımda da aynı böyle olmuştu. Tak diye bir anda kesmişti. Böyle bir hatta ben geri bildirim yollamıştım. Bunu da hatırlayan vallahi da old'dur bak. Bunu da hatırlayan bu kanalda old'un kralıdır. Eskinin kralıdır yani harbiden. Hatırlayan varsa harbiden belirtsin. Vallahi müthiş görünüyor arkadaşlar. Şeyi bu kadar. Deneme sürümü bu kadarmış. Ben açıkçası ikinci günü de oynayacağımızı düşündüm. O zaman ben demin mantıken ilk oynadığımda ben bunu bug'a soktum değil mi? Çünkü biz yani ben tekrar başlattım ya şey bug'a girdi diye görev yeri. Ben demek ki bug'a soktum ki dostlar uyuyup uyanmama rağmen bitmedi. Vay anasını ya. Devam et desem ne olur şimdi tabii. Ya bakın arkadaşlar ne diyor? Çok oyunculu antrenman yakında diyor. Lan bildiğiniz online olacak bu. O zaman biz Bulut'la, Levni ile, Luzi ile, hatta sportif editörümle Berkay'la burada antrenman yok mu? Size Berkay. Akşam spora gidiyorsun ya, geri dönüyorsun. Sonra akşam benimle bir de oyunda basıyorsun. <laughs> Nasıl? Hatta nasıl biliyorsun? Burada karakterlerimiz basarken biz de evde basalım böyle. Kendi evimizde basalım. Bas oğlum bas diye. Nasıl?
Çılgınsın man.
Bence mantıklı bir fikir. <laughs> Arkadaşlar şaka bir yana umarım keyif almışsınızdır. Ben çok eğlendim. Daha da çok eğlenebiliriz. Yani Car for Sale'ı da bu şekilde çok eğlenerek büyük bir hüzünle kapatmışım. Sonra oyun çıktığında bir baktım. Herkes o oyunu bekliyormuş ve hayvan gibi böyle, hayvan gibi de işte kaba biraz ama işte yani hayvan gibi like falan gelmişti. Çok izlenmişti. Çok sevilmişti yani, ben de mutlu olmuştum. Bu da öyle bir şey olacak gibi görünüyor açıkçası. O zaman yarın tekrardan görüşmek üzere dostlar. Dediğim gibi eğer video kısa geldiyse size kanalda canlı bölümde 4 saatlik GTA yayını var. Oradan gidip sara sara dilediğiniz bölümden izleyebilirsiniz. Güzel şeyler yaptık. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Çok konuştum. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.